Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Bugün Grafikliyorum kampında integralin 3. videosundayız. Bu videoda yine güzel sorularımız var. Dediğim gibi integralden grafik kısmında çok fazla soru çıkıyor ve biz bu soruları arkadaşlar sizlere çözdürmeye çalışacağız burada. Yani burada çözeceğimiz sorular gerçekten sınava yönelik sorular. Ya ara ara sınav soruları da var arkadaşlar. Bunları YouTube'da çözemiyorum. O yüzden bunları çözmüyorum ama siz mutlaka ben onların benzerlerini çözdükten sonra o soruları da çözün, kaçırmayın derim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz bu. Diyor ki y eşittir fx 0 ile 8 arasında x ekseni ile arasında kalan bölgenin alanları A, B, C olarak verilmiştir. Ve aşağıda ifade vermiş. Bunun sonucu nedir diyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bakın buradaki ilk ifademiz 0 ile 8 arasında fx dx. Yani bakın o zaman bu durumda şu gördüğümüz şey. Yani bakın burası A değil. Bu alan A da integralde aşağıda olduğu için burası şunun için eksi A. Bakın 0 ile 8 arası ya şu aralıkta. Sonra burası artı B. Bakın burası da eksi C diye çıkacak. Şimdi bu birincisi. Birinci bitti. Şimdi geldik ikinci. İkinci burada. Bakın burada mutlak değer var. O zaman tüm hepsi artı yazacak ama bakın önünde eksi var. Eksi parantez içinde A artı B artı C diye yazacağız burada. Çünkü tüm aşağıda olanlar yukarı gelecek bu durumda. Şimdi bunu dağıttığımız zaman eksi A artı B eksi C eksi A eksi B eksi C diye dağılır. Eksi A eksi B eksi C diye dağılır. B'ler birbirini götürdü. Bakın eksi A eksi A eksi 2A eksi 2C şeklinde cevabımız buradan Bursa gelmiş oluyor. Rahatlıkla çözdük arkadaşlar buradaki soruyu. Şimdi gelelim buraya. Diyor ki aşağıdaki yeşil bölgenin alanı mavi bölgenin alanının kaç birim kare fazladır diye bize sormuş. Şimdi bakın bu tarz sorularda aklınızda bulunması gereken bir şey var. O da şu. Buraya ben A dersem şu alana. Şu alana bakın şu yeşile A dedim. Bakın şuradaki beyaz kısım var. Hatta bunu başka bir renkle boyayayım. Tam görünsün. Şuradaki açık yeşil olan kısım diyeyim şöyle. Bakın bu bölgeye B dedim arkadaşlar. Buraya B diyelim. Şöyle hemen yazalım. Buraya B diyelim. Şuna da C diyelim. Şuradaki mavi alana da C alanı diyelim. Şimdi başlıyoruz. Şimdi öncelikle diyor ki bize burada ifadeyi vermiş. Diyor ki f işte 1 ile 4 arasında f2x dx 10'muş diyor burada. Tamam. Şimdi bir kere benim burada şunu görmem gerekiyor. Bakın burada fx vermiş. Burada f2x'i vermiş. Bu benim hoşuma gitmedi. O zaman ben bunu da x'e çevireceğim. Ne yapacağım? Ben geliyorum 2x'e u diyorum. 2x u'ysa d'de 2x'in dx'e göre türevi 2'dir. Yani o zaman durum şurası ne oldu? Du eşittir 2dx oldu bu durumda. Şimdi geliyorum buraya arkadaşlar. Bakın burada 2dx yok. Bir tane dx var. O zaman burada du bölü 2 dx'tir. Başlıyorum. 2x gördüğüm yere u yazacağım. Yani f'te u çarpı dx gördüğüm yere de du bölü 2 yazacağım. Du bölü 2. İntegral, bakın sınırları değiştireceğiz. 1 koyunca, 1 koyunca arkadaşlar buraya, pardon 4 koyunca ne geliyor? 8 geliyor. 1 koyunca ne geliyor? Bakın şuraya 1 koyunca, şöyle 1 koyduğumuz zaman x yerine 2 geliyor.
Bakın hakikaten 2 ile 8 arasında fu aslında fx de aynı şey arkadaşlar. Aynı değişken aslında. Yani o da bir değişken, o da bir değişken. O yüzden arkadaşlar burada o zaman bu durumda şu ifade şuradaki ben 2 bölü 2'yi böyle buradan silip başa 1 bölü 2 diye atıyorum. Yani şurada gördüğünüz şey arkadaşlar A ile B'nin toplamının yarısı. A ile B'nin toplamının yarısı arkadaşlar. Kaçmış? 10'muş. Peki A ile B, şurada bakın 1 bölü 2 ile çarpılınca 10 geliyormuş. O zaman kendisi A ile B'nin toplamı ne olur? 20 olur. A ile B'nin toplamı, pardon A ile B'nin diyorum, özür dilerim. B ile C'nin toplamı. Pardon, çünkü F'in altında olanlar. F'in altında olanlar B ve C bakın. B artı C buradan 20 geldi. A artı B'yi de arkadaşlar ben bulabilirim. Nasıl bulacağım? Bakın arkadaşlar şurada bir tane şöyle dikdörtgen var. Şöyle şu şekilde dikdörtgen var. Bakın bu kenarı 6. Şu kenarı ne? Burada yazıyor arkadaşlar. Şurada 4'ten geliyormuş. 4. 6 kere 4'ten 24 de A artı B. Bize neyi soruyor? Yeşil bölgenin alanı mavi bölgenin alanından kaç birim fazladır? Yani yeşili maviden çıkaracağız. Yani A'yı C'den çıkaracağız. A'yı C'den çıkaracaksak ne oluyor? Şunu eksiyle çarpı topladığım zaman bakın. Eksi B eksi B birbirini götürdü. A eksi C oldu. 20'den de 4, 24'ten de 20 çıkarsa 4 oldu. A eksi C'miz de buradan 4 gelmiş oluyor. Yine arkadaşlar oldukça rahat bir biçimde bu soruyu da çözdük. Geldik buraya. Fx eğrisinin 0 ile 9 aralığında grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre ifade nedir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere f'in türevinde mutlak değeri vermiş bu şekilde. Şimdi bakın burada şimdi f'in türevi ile ilgili yorum yapacağız. Şimdi bakın bu bir fx fonksiyonu. F'in türevi bakın şuradan şu 0 ile 4 arasında. Bakın buradan çizilen teğetlerin eğimi nedir? Pozitiftir. Yani f'in türevi pozitif. Bakın burada mutlak değerde ya. O zaman ben şöyle düşünüyorum. 0 ile bakın 4 arasında 0 ile 4 arasında şu bölgede f'in türevinde x pozitif. Yani bu 0 ile 4 arasında f'in türevinde x diye çıkar. Mutlak değerin içerisi pozitif dx. Artı diğer tarafta da yani 4 ile 9 arasında da arkadaşlar. Yani 4 ile 9 arasında yani şu bölgede bakın buradan çizilen teğetlerde yani f'in türevinin eğimi negatif oluyor gördüğünüz üzere. O zaman bu eksi fx, f'in türevi x dx diye çıkar. Şuradaki eksiyi şu başa getirebiliriz arkadaşlar. Hatta getirelim hemen. Şöyle hatta sileyim şöyle şunları. Şunu da şurayı eksi yapalım. Eksi o zaman f'in türevinde x çarpı dx diye. O zaman şunun açılımı bu olmuş oldu yani gördüğünüz üzere. Şimdi devam ediyoruz. Diyor ki bana integralin değeri kaçtır diye bize sormuş burada kısımda. 0 ile 9 aralığında vermiş. Yani integralin değeri kaçtır diye soruyor. Şu ifadenin değeri kaçtır diyor. Şimdi bak başlayalım arkadaşlar. Şu gördüğümüz şey integralden çıkacak. F'in türevinde x ne diye çıkacak? Fx 0 ile 4 arası eksi. Burası da fx diye çıkacak. 4 ile 9. Yani 4'ten 9'a, 0'dan 4'e, 4'ten 9'a. Şimdi başlıyoruz burada. Önce 4 verelim. 4 verince kaç geliyor? 5 geliyor. 0 verince de 3 geliyor. Yani şu kısım, şu kısım 5 eksi 3 eksi parantez içinde şurayı burası. Bu da 4 verdiğimiz zaman 5, 9 verdiğimiz zaman 1. O zaman 5 eksi pardon 1 eksi 5 mi? 1 eksi önce 9 yukarıda 1 eksi 5 yazıyoruz. Bakın şurası kaç geldi? 2. Burası da eksi 4 geldi. Yani artı 4 oldu. Şurası eksi 4 geldi. Önünde bir tane daha eksi var. Artı 4 oldu. 2 artı 4'ten cevabımız buradan 6 gelmiş oluyor. Ceyhan'ı işaretleyebiliriz. Gördüğünüz üzere mutlak değerden anlamlı bir şekilde hangi aralıkta pozitif hangi aralıkta negatif olduğunu grafikten yorumlayarak yapabilmiş olduk arkadaşlar buradaki soruda. Geldim buraya. Dik koordinat düzleminde doğrusal f ve g fonksiyonunun grafikleri verilmiştir diyor. Okey. Buna göre diyor toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben g fonksiyonunu gördüğünüz üzere x ekseni ve y ekseninde kestiği yerleri görebiliyorum. O zaman ben bunun denklemini yazabilirim. G fonksiyonunu hemen yazalım arkadaşlar. Sonuçta bu ax artı b değil mi arkadaşlar? Şu şöyle. Gx fonksiyonu ax artı b diye bir şey. A eğim. Eğim nedir arkadaşlar? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Yani 4 bölü 2'den 2 ama 2 ama bu sola yatık yani eksi 2. Yani eksi 2x sabit terimi de zaten y'de kestiği yer. Artı 4. Bu gx fonksiyonu. Bizde ne fonksiyon demiş? G eksi x fonksiyonu demiş. Arkadaşlar g eksi x fonksiyonu nedir? Yani şurada g eksi x fonksiyonu yapacağım. Bakın g eksi x fonksiyonu x yerine eksi x yaz. O zaman eksi 2 eksi x artı 4. Yani 2x artı 4'tür. O zaman şurada gördüğümüz şey aslında 2x artı 4. İntegral 0 ile 2 arasında 2x artı 4 artı integral. Bakın 2 ile 6 arasında f'in mutlak değeri de x diyor. Şimdi 2 ile 6 arasında f'in mutlak değerinde x diyor. Şimdi bakalım hemen. Şöyle onu da bulacağız. Onu da bulacağız. Şimdi öncelikle şurayı bulalım. Bunu bulalım arkadaşlar. Önce şunu bulalım. Şimdi bunu açalım. Şu ne oldu arkadaşlar? 2x kare bölü 2 oldu. Yani integralini aldım. X kare oldu. Bu da 4x oldu şurası da. Nereden nereye? 0'dan 2'ye. 2 koyduğum zaman 2, 4 artı 8'den 12. Eksi 0'dan 12 geldi. Bunun sonucu 12 geldi. İlk taraf 12 geldi. Geldik ikinci tarafa. Şu gördüğümüz şey ne? 2 ile 6 arasında fx'in aslında x ile yaptığı alanları soruyor aslında bana. Şimdi fx'e odaklanalım arkadaşlar biraz. Şöyle siliyorum şurayı. Fx'e odaklanalım. Şimdi bakın fx'i 2 ile 6 arasında. Şimdi 2 nerede? 2 şurada. 2 gördüğünüz üzere burada. Gördüğünüz üzere. Şimdi 2 burası. 6 neresi? 6 da şurası. 2 burası, 6 da burası. Şimdi bu gördüğünüz ifadeyi şuradan gördük. Şimdi bakın arkadaşlar burada 2 burası, 6 da şurası. Pardon. Şurası da 6. Şimdi 2 ile 6 arasında bunların alanlarını bulacağız ama mutlak değer olarak. Bakın şurası yani şu bölge Şu bölge ve şu bölge. Şimdi başlıyorum. Bakın burası kaç birim? Şurası 2 birim. Bakın bu da onun aynısı aslında. Bakın bu da 2 birim. Alanlar aynı bak. 2'ye 2. Alanlar aynı. Birini bulsak yeter. Peki şu uzunluk ne? Bunu da bulabiliriz arkadaşlar. Neden? Neden bulabiliriz? Bakın burası aslında 1'e denk geliyor. Neden? Çünkü 4 gittiği zaman 2'ye denk geliyorsa 2 gittiği zaman da 1'e denk gelir. Burası 1'e denk geliyor. Yani benzerlikten buldum. Ama denklemi yaparak da bulabilirsiniz. O zaman şurası da 1. 2 çarpı 1 bölü 2'den burası 1 oldu buranın alanı. Buranın alanı 1 oldu ama bakın buraya eksi 1 saymayacağız. Neden? Mutlak değerinde çünkü. Mutlak değerde. O zaman şununla şunun alanları toplamı yani 2. O zaman 2 daha ekleyeceğiz. Yani 12 var. 2 daha eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Kaç geldi buradan? 14 gelmiş oldu. Şuradaki arkadaşlar bu bazı baskılarda problem olduğu için özellikle bunu çözdüm. Şuraya 6 değil de 14 yazarak Bursa şıkkını işaretleyebilirsiniz buradaki soruda. Geldim buraya. 1 ile 5 ve 4 ile 8 arasında fonksiyonel grafiği verilmiştir diyor. Burada ifade vermiş, bu kaçtır diyor. Şimdi güzel bir soru. Neden? Bakın 1 ile 5 arasında 18'miş. Bakın şu kısım, yani şöyle hatta çizeyim size. Bakın şu kısım 1 ile 5 arasında altında kalan şu alan. Şurası 18'miş. Şimdi burası tamamı 18 ya. Ben zaten şuranın alanını biliyorum bakın arkadaşlar. Hatta orayı da başka renkle çizeyim. Bakın ben buranın alanını bulabilirim çok rahat bir biçimde şuranın alanını. Şimdi bu ikisinin toplamı yeşil yer 18. Buranın alanı ne arkadaşlar? Alt taraf 4. Yatayda da 4. Dikeyde de 4 uzunluğu. Yani 4'e 4 bir kare var burada aslında. 4 kere 4'ten şuranın alanı arkadaşlar 16. Buranın alanı 16. Bakın şurası 4. 1 ile 5 arası. Şurası da 4. 16. Şuraya kaç kaldı? Buraya 2 kaldı. Güzel. Şimdi bana neyi soruyor? 4 ile 8 arasında f'in tersinde. Şimdi tersinde olduğu zaman y'ye göre alacaktık arkadaşlar. Yani o zaman bize aslında sorduğu yer. Bakın bize sorduğu yer. Bunu da başka renk yapayım. Turuncu değil de pembe yapayım bunu da. Bakın bize sorduğu yer şurası. Buranın alanını soruyor. Tamam, çok güzel. Buranın alanını soruyor. Buranın alanını bulacağım. Bakın nasıl bulacağım. İzleyin şimdi. Şimdi diyorum ki zaten ben şurada bana belirtilen şu bölgenin alanını biliyorum. Hangi bölge olduğunu şimdi işaretleyerek size göstereceğim. Bakın ben bu bölgenin, şu bölgenin alanını zaten bulabilirim. Bu bölgenin alanını bulabilirim. Bakın nasıl bulacağım? Şurası 1 birim. Şurası 1 birim. Burası da 4 birim. 4 kere 1'den 4 etti. Peki bana şurada kalan pembe kısmın alanını bulabilir miyim? Bulurum arkadaşlar. Nasıl bulacağım? Çünkü ben şuranın alanını bulurum. Bakın burası 4. Şurası da 4. Buranın tamamı 16. Tamamı 16. İkisi burada. O zaman 14 de burada olur. O zaman bu 14. Bu da 4. O zaman buranın toplam alanı, yani şurayı bize soruyordu aslında tersini alarak. Yani 4 ile 8 arasında y'ye göre tersini sorduğu için. O zaman 18 olmuş oluyor. Buradaki bölgenin alanı da 18 diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki soru itibariyle. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bu. Dik koordinat düzleminde y fx ve y 4x fonksiyonları grafikleri verilmiştir. B bölgesinin alanı A bölgesinin alanının 4 katıdır diyor. B bölgesinin alanı A'nın 4 katıdır diyor. O zaman B yerine ben 4A yazabilirim. Şöyle 4A yazabilirim.
4A yazdım buraya B yerine. 4 katıdır. 0 ile 2 arasında fx dx 0 ile 2 arasında, yani şuranın tamamı 12'ymiş arkadaşlar. Bakın fx'in altında kalan 12'ymiş. O zaman ben şuraya da gelip şurası da 12 eksi a'dır diyebilirim arkadaşlar buraya rahatlıkla. 12 eksi a'dır dedim. Devam ediyorum. Buna göre 2 ile 4 arasında şurada kalan bölge nedir diyor bize. Yani bize şunun alanını soruyor bak şurayı. Bize tam olarak şurayı soruyor. Şu bölgedeki alanı soruyor şurayı. Şimdi okey. Şimdi hemen baktım. Olayı anlamaya çalışıyorum burada. Şimdi şuranın 12'ymiş. Şimdi çok güzel bir olay var. Bu y eşittir 4x değil mi? Ben şuranın bak şuradaki üçgenin alanını bulurum. Çünkü 2 yazınca karşısı 8 geliyor arkadaşlar. Çünkü y eşittir 4x ya. Yani x'e 2 yazınca y'si 4, 8 geliyor. Şimdi ben buranın alanını bulacağım. Nasıl? Burası 2 birim. Şurası 8 birim. 2 çarpı 8 bölü 2'den 8. O zaman 12 eksi a 8'miş. O zaman a'mız buradan 4. Bakın siliyorum. Sildim komple. A'mız 4'müş. Mükemmel. O zaman şunu siliyorum. Buraya 4 yazıyorum. Burası kaçtı arkadaşlar? Buraya kaç kalmıştı? 8. Şuraya 8 kalmıştı. Burası da 16 olur o zaman. A'nın 4 katı için 16. Peki süper. Bana şu bölgeyi soruyor değil mi? Orayı da bulurum. Nasıl bulacağım? Bakın izleyin. Benim şurada bakın bir üçgenim var. Bakın şu üçgen. Şöyle şurası, şurası ve burası. Peki şu alt kısım ne kadar? 4 birim. Peki burası ne kadar? Onu da bulurum. Neden? Bakın y eşittir 4x'in yani 4 katı 16'ya denk gelecek. Yani şurası 16 birim. 16 çarpı 4 bölü 2'den arkadaşlar 32 geldi. Tamamının alanı. 32 de bakın şurası, burası 16. Şurası 8. Yani 24. O zaman buraya ne kalır arkadaşlar şuraya? Buraya da 8 kalır geriye. 32 olması için burada üçgen içinde kalan alanın. O yüzden bunun cevabı da buradan 8 gelmiş oluyor. Oldukça güzel bir soru. Biraz çizimi iyi değil. Oradaki alanın biraz daha büyük olması gerekiyor ama mantıken tutuyor arkadaşlar. Onda bir sorun yok. Geldik buraya. A gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde y a kök x ve y kök x ifadelerin grafikte verilmiştir. Taralı bölgenin alanı 38 bölü 3 olduğuna göre a kaçtır diyor. 38 bölü 3 olduğuna göre a kaçtır diyor. Taralı bölgenin alanı 38 bölü 3 olduğuna göre a kaçtır demiş buradaki kısımda. Şimdi öncelikle şuranın ben 4 olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü 4 yazınca kökün içine yazıyoruz ya. Sonuç buradan 2 gelecek. Bir de burada da bir değer var. Bu değeri bilmiyoruz. Burayı da bilmiyoruz. Bunu da yazınca 6 geliyormuş. Ama a kök x'te. Şimdi arkadaşlar o zaman bakın 4 yazınca geliyorsa o zaman buraya bunu yazınca da kökten çıkıp gelecek. Vallahi ne olabilir burası? Burası nedir? Burası nedir? Esas olarak bir de şey nedir? A nedir diye soruyor bize.
A nedir diye soruyor. Şimdi bize A kaçtır diye soruyor. Şurası 38 bölü 3'müş taralı alan. Yani aslında bu taralı alan şey şu. Şuraya ben ne diyeyim? A demeyeyim buraya. Buraya B diyeyim. Veya C diyeyim. Yani şöyle düşünün. İntegral 4 ile C arasında A kök x eksi kök x yaparsam ben burayı bu şekilde. Bunu yaparsam bunun sonucunun 38 bölü 3 geldiğini söylüyormuş. Burada 38 bölü 3 geldiğini söylüyormuş. Şimdi buraya kadar güzel. Buraya kadar güzel. Şimdi A kaçtır diyor. Valla bence A 2'dir arkadaşlar. Çok net sırıtıyor ama yani ben bu soruda mesela içgüdüme güvenirim. Neden? Çünkü bakın arkadaşlar bir kere bu C'nin kökten çıkması gerekiyor ki 6 gelsin. Şimdi C mesela 9 olursa, kökten çıkan sonraki sayı 9 olursa buna 9 yaparsan kökten 3 diye çıkar. Buranın 6 gelmesi için bunun da 2 olması gerekiyor. Yani hakikaten şurası 2 kök x olabilir mi? Olabilir. Peki sağlıyor mu diye bakalım şurada. 2 kök x olsa burası 9 olacak zaten. Bakın deneyelim. İntegral 4 ile 9 arasında 2 kök x eksi kök x'in dx, tabii dx'imiz de var. Şöyle. 38 bölü 3 mü geliyor? O zaman bir kere 2 kök x eksi kök x kök x gelir. Kök x, şurası kök x geldi. İntegral kök x 4 ile 9 arasında 38 bölü 3 geliyor. Bu x üzeri 1 bölü 2 idi zaten. Üstünü 1 arttır. Yani x üzeri 3 bölü 2 olsun. Çarpı 2 bölü 3 de olsun. Hani 3 bölü 2 ile çarpı 3 bölü, üstünü 3 bölü 2 yapıp ona bölüyor ya. Ters çevirip 2 bölü 3 olacak. Şu ifadede başlıyoruz. Önce 9 yazacağım x yerine. 9 yazarsak ne olur? 3'ün küpü 27 çarpı 2 54 bölü 3 olur. 18. Bir de gelip 4 yazarsak şuraya. 4 yazarsak da 8 2 kere 8 8 16 bölü 3. 18 çarpı 3 54 eksi 16 bölü 3 vallahi tuttu, evet. 2 gelmiş oluyor. Yani buradaki ifadede 2 gelmiş ama normalde mantığı şuradan kuracaktık. Buradan hani bir sürü şansı deneyerek gidecektik. O da yine bir metodu tabii. Ama biz onu tercih etmedik buradaki ifadede. Evet. Geldik buraya. Başka bir şey var mı? Ha. Bu videomuzun sonuna gelmişiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuz son videomuz olacak. Onda da arkadaşlar kalan sorulardan güzel sorular seçip sizlere çözeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.